henüz fark etmemiş olabilirsiniz. Ancak derinliklerinizde bir hareketlenme var. İçinizde yankılanan ince ve ilahi bir çağrı, keşfedilmeyi bekleyen eski bir hatıraya uzanıyor. Bu, neredeyse fark edilmeyecek kadar zarif bir yankı. Bir zamanlar yolculuğunuz sırasında geride bırakılmış bir şeyin sesi. Kalbinizin derinliklerinde saklanan bu unutulmuş değer, şimdi gün yüzüne çıkmak için doğru zamanı bekliyor. Bugün buradayım, kaybettiğinizi sandığınız o parçayı bulmanıza yardım etmek için. Bir zamanlar gençlik yıllarınızda, hayatın esintileri cildinizi okşarken, iç dünyanızda büyük bir şeyin varlığını hissettiniz. Ancak zamanla, hayatın zorlukları bu hissi gölgede bırakmış gibi görünüyor. Yine de unutmayın, o his sizi terk etmedi. Sadece yeniden ortaya çıkacağı doğru anı bekliyordu. Şimdi, o an geldi. İçinizde saklanan bu gücü keşfetme vakti.
Hayatın bazı anlarında neden her şeyin tam anlamıyla yerinde olmadığını sorguladınız.
Belki eksik olduğunu hissettiğiniz bir şeyi arıyordunuz. Ama ne olduğunu tam olarak bilmiyordunuz. İşte bu, kalbinizde saklı olan ve keşfedilmeyi bekleyen cevaptı. Zamanla sorumluluklar, rutinler ve başkalarının beklentileri arasında kendinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Ancak içinizde sessizce büyüyen bir güç var. Bu güç, size hatırlatmak için burada. Çünkü siz, unutulmuş olsanız da parlamak için yaratıldınız. Bu yükü yalnız başınıza taşımanız gerekmiyor. İçinizdeki sessiz güç artık öne çıkmak için doğru zamanı buldu. Hayat boyunca cömert olmayı öğrendiniz, başkalarına yardım etmeyi bir alışkanlık haline getirdiniz. Ancak ruhunuzu beslemeyi unuttuğunuz anlar oldu. Şimdi, kim olduğunuzu hatırlama zamanı. Bu dönüşüm süreci sizi daha derin bir farkındalığa ulaştıracak. Korkmayın, kim olduğunuzu hatırlamak doğanızla uyum içinde olmak demektir. Evren, sizin için her zaman büyük nimetler hazırlıyordu. Her zorluk, her gözyaşı, her zafer, içinizde bir şeylerin uyanması için bir süreçti. Şimdi bu ilahi bilgelik, sizi yeni bir yola yönlendirmeye hazır. Bu çağrı, sadece bir tesadüf değil. Ruhunuzun derinliklerinden gelen bir bağlantı, sizi kendinizle yeniden tanıştırmak istiyor. İçinizde bir huzursuzluk hissettiğiniz anlar, aslında sizi gerçek özünüzü keşfetmeye davet eden işaretlerdi. Artık bu çağrıya kulak verme zamanı. İçinizde saklı olan bilgelik ve güç, şimdi uyanıyor. Bu sürecin sizi yeni bir seviyeye taşıyacağına inanın. Her zaman unutulmuş olan, şimdi yeniden hatırlanıyor. Kendinizi keşfetme süreciniz, evrenle uyum içinde ilerliyor. İlahi sevgi sizi asla terk etmedi. Aksine, şimdi daha yoğun bir şekilde varlığını hissettiriyor. Bu dönüşüm, sizi olduğunuz kişiyle tanıştıracak.
Kendinizi kabul etmekten korkmayın. Gerçek huzuru bulmanın yolu, kim olduğunuzu onurlandırmaktan geçer. Her zorluk bir hazırlıktı. Her deneyim sizi bugün bulunduğunuz noktaya getirdi. Artık güvenle ilerleyebilirsiniz. İçinizde yatan güç, sizi daha önce hayal edemediğiniz yerlere taşıyacak. Her adımda yeni bir fırsat kapısı aralanacak. Ruhunuzdaki bu uyanış, sizi geleceğinize yönlendirecek. Hayatınızda bir şeylerin değiştiğini hissediyorsanız, bu sadece bir başlangıç. İçinizdeki dönüşümün size rehberlik etmesine izin verin. Bu süreç sizi, kim olduğunuzu daha net bir şekilde anlamaya hazırlıyor. Her şey birbiriyle bağlantılı. Ve şimdi, bu bağlantıları görmenin zamanı geldi. Geçmişte yaşadığınız her şey, sizi bu ana hazırlıyordu. Şimdi, her şeyin netleştiğini göreceksiniz. Evrenin sizin için hazırladığı yol, sadece sizin adımlarınızı bekliyor. Bu yolculuk kolay olmayabilir. Ama her adımda büyüyecek ve daha da güçleneceksiniz. İçinizdeki güç, bu dönüşümün anahtarı. Şimdi bu gücü serbest bırakmanın zamanı. Hayatın zorluklarına rağmen, bu süreç sizi şekillendirdi. Artık, sizi bekleyen bu yeni yolculuğa başlama zamanı geldi. Her adım sizi daha da ileriye taşıyacak. Evrenin işaretlerini takip edin ve hayatın size sunduğu hediyelerin farkına varın. Geçmişin gölgeleri artık sizi engellemiyor. Her şeyin bir zamanı ve amacı olduğunu bilerek ilerleyin. Her zorluk sizi daha güçlü yaptı. Şimdi, gerçekten kim olduğunuzu ortaya çıkarma zamanı. Hayatınızda büyük bir değişimin başlangıcındasınız. Bu dönüşüm, sizi bekleyen güzelliklere ulaşmanız için bir araç. Kendinize inanın ve adım atın. Evren size yol göstermek için burada. Tüm dünya sizin potansiyelinizi görmek için hazır. İçinizdeki güç, sizi en güzel geleceğe taşıyacak.